Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun geçin oturun.
Melek abla, bak sana kimi getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melek abla. Ben seni çok özledim biliyor musun?
Bir an hiç gelmeyeceksiniz sandım. Ferideciğim, Melek seni görsün istedim. Tanıdık bir yüz görmek ona iyi gelir.
Ya Tülay abla, alışveriş için koştururken kusura bakma, unuttum.
Ben de onları soracaktım. Neler aldınız öyle çocuklar?
Küçük, tatlı mı tatlı bir kız çocuğuna bir sürü şey aldık.
Kimmiş o küçük kız?
Halamın bakıcısının yeğeni. Ben hiç görmedim ama halam öve öve bitiremedi. Gözleri ayrı güzel, saçları ayrı güzelmiş öyle söylüyor.
Ya, tüm hediyeleri ona mı aldınız?
Ya Feride'nin halısı bize biraz para verdi. Yazık. Kızcağızın üzerine giyecek hiçbir şey yokmuş. Biz de birkaç parça şey aldık işte.
Muratçım ne diyorsun sen öyle ya? Çok yazık.
Ya sorma abla. Bu kış gününde kızın üstüne giyecek bir pardösüsü bile yokmuş.
Babası hastaymış. Annesi de teyzesine bırakıyormuş onun için. O bakıyormuş. Biz de çok güzel şeyler seçtik onun için. Zaten tatlıymış. Şimdi iyice şirin olur. Bak Tülay abla, bu da beresi.
Ay çok tatlı. Ne güzel şeyler yapmışlar böyle.
Bu kaza ne diyeceksin peki? Çok güzel değil mi?
Hepsi çok güzel Muratçım. Rengarenk. Kızcağız çok sevinecek. Ferideciğim, halan çok büyük bir sevap işlemiş.
Çok güzelmiş. Tam da Elif'ime göre.
Melek abla.
Elif'imin sevdiği renkler.
Melek.
Tabii böyle kız çocuğu kıyafetlerini falan gösterince aklına Elif'i getirttik.
Ulan hiç aklımıza da gelmedi ki be. Ya bu hakikaten çok kötü oldu ya. Of be.
Hiç aklımdan çıkmıyor ki yavrusu.
Al bakalım güzel kızım.
Bu ne?
Aç bakalım.
Anne! Çok teşekkür ederim. Giyebilir miyim anne?
Tabii kızım. Gel.
Nasıl oldu anne? Yakıştı mı?
Hem de nasıl?
Çok teşekkür ederim, çok. <laughs>
Melek, ne o elindekiler?
Bunları ben ördüm. Atkı, bere, hırka. Hepsini Elif'im için ördüm. Hem de en sevdiği renkler. Yavrum okuldan gelip giderken üşümesin, hasta olmasın diye ördüm. Bunları o kıza verin. Yazık. Üşümesin. Hem annesi babası da yokmuş yanında. Annesi şimdi onu çok özlüyordur. Yüreği yanıyordur. Aklı da hep yavrusundadır.
Melek abla.
Hem Elif bunları hiç giymedi biliyor musunuz? Verin, madem üşüyor küçük kız, ona verin, o giysin. Hem ben yine örerim Elif'imi.
Hem giydikçe annesini hatırlasın. Annesinin yanında hissetsin değil mi?
Melek abla, sen ne koca yürekli bir insansın böyle.
O yavrucak giysin. Üşümesin değil mi? O giysin. Üşümesin o. O giysin.
Tamam.
Tamam.